Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda size boş zamanınızda internetten nasıl para kazanabileceğinizi göstereceğim. Farklı farklı yollar var bunun için. İlk yolumuz makale yazarak para kazanabilirsiniz. Bunun için bir sürü siteler var. Ben size TextBroker'ı öneriyorum. Buradan makale yazarak paranızı kazanabilirsiniz. Daha sonra Fiverr'da hizmetler yaratabilirsiniz ve bu hizmetleri satabilirsiniz. Ucuz hizmetler de olabilir. Mesela 5 dolarlık istediğiniz hizmet olabilir. Video hazırlamak, dizayn yapmak vesaire, hatta tercümanlık da yapabilirsiniz. Bildiğiniz tüm dijital hizmetler olsun. Üçüncü yolumuz Amazon'da veya eBay'de kendi eşyalarınızı satabilirsiniz. Artık bir yerden sonra fark edeceksiniz ki evde olan her şeyi satmaya çalışıyorsunuz. O yüzden eBay ve Amazon'da satış yaparsanız bunu bir zaman sonra dropshipping'e de dönüştürebilirsiniz veya kendi mağazanızı oluşturabilirsiniz. Dördüncü yolsa blog yazıları yazarak, blog oluşturarak AdSense'ten para kazanabilirsiniz. Yani ne kadar çok yazılarınız olursa, aranan yazılar olursa buradan size Google partnerliğine bağlı olarak Google AdSense size reklam gönderir ve buradan para kazanabilirsiniz. Diğer yolumuz anket doldurarak para kazanabilirsiniz. Monkey Survey var, daha sonra My Survey var. Bunun gibi web siteler aracılığıyla boş zamanınızı değerlendirebilirsiniz. YouTuber olabilirsiniz. En bilinen şeylerden birisi. Bu zaman YouTube partnerlik programına katılmanız gerekli. Bunun için küçük şartlar var. Mesela 1000 abonenizin ve 4000 saat izleme saatinizin olması. Bundan sonra artık Google AdSense, az önce gösterdiğim Google AdSense aracılığıyla size reklamlar gelir ve buradan para kazanabilirsiniz. Daha sonra TikToker olabilirsiniz. Hiçbir şey yapmasanız bile TikTok'tan para kazanabilirsiniz. Şöyle ki influencer gibi düşünün bunu. Kendi kanalınız olur. Yani kendi hesabınız olur ve buradan sürekli paylaşımlar yaparsanız izleyicileriniz olur. Daha sonra izleyicileriniz size işte coinlerle aldıkları, yani sanal paralarla, TikTok parasıyla aldıkları şeyleri gönderebilirler. Kendi öğelerini. Burada TikTok'un bir takım ürünleri var. Onları gönderebilirler. Sonra siz onları paraya dönüştürebilirsiniz. Veya TikTok üzerinden influencerlik yapabilirsiniz. Bunun gibi aynı şekilde Instagram üzerinden influencerlik yapabilirsiniz. İşte bu şekilde bugün size boş zamanınızı nasıl değerlendirerek para kazanabileceğinizi anlatmaya çalıştım. Umarım yeteri kadar bilgi alabildiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür